Dünyanın şartları insanları zorluyor. Kimi çılgınca eğlenirken kimi ağlıyor. Bence eğlenmeyi çok sevenler hayatlarını düşünmeden tüketiyor. Bu hızla yaşarlarken de etrafla ilgilenmiyor. Oysa bazı insanlar çok zorda ve telaşlarda. Elinde sıkı sıkı tuttuğu çantası ve ekmeğiyle bir kadın yürüyor pazarda. Hayranlıkla seyrediyor rengarenk meyveleri ama alamıyor, İzin vermiyor ona bu kahredici fakirliği. Yüzünde yorgunluk, bıkkınlık ifadesi, ardından gelen şık bir kadının etrafı rahatsız eden parfümü ve ayak sesi. Onu uzun uzun düşündürüyor. Kimi belki unutmak için böyle dertleri, ekran karşısında geçiriyor en güzel saatleri. Oyalansa da zaman zaman kahkahalarla, çoğu kez uyukluyor manasız programlarla. Herkes kendi rutininde, kendi telaşında. Velhasıl bu çelişkiler yoruyor insanları. Ve çok zor olmalı baharı yaşamadan yaşamak hep kışları. Kimi çok üzülürken kimi umursamıyor ama insanlar yorgun, direniyor. Gerçekler acımasız, zaman su gibi akıyor. Birileri gerçekleri dile getirirken bir diğeri koşuyor, koşuyor, zorda olanları bulmaya çalışıyor. Onlarla ekmeğini bölüşüyor, dertlerini dinliyor. Ancak yardım ettiği insanlar mutluysa uyuyabiliyor. Vicdanı biraz rahatsa o da mutlu oluyor. Ve şimdi şair soruyor, sizler uyuyabiliyor ve özellikle Filistin kan ağlarken neler yapıyor, neler yaşıyor ve neler düşünüyorsunuz? Neler düşünüyorsunuz?